Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün günlerden tost günü. Tost yapıyorum. Şöyle birinci tostumuz pişti. Bugünkü videomu da böyle başlatmak istedim. Eğer ki bu videomun böyle başlangıç halini beğendiyseniz can dostlar yorum yapabilirsiniz. Bundan sonra arada böyle videolarda çekerim eğer ki hoşunuza gittiyse tabii ki de. Şöyle birinci tostumuz pişmek üzere. Bir tane bıçak alacağım. Bıçak yardımıyla onu ortadan ikiye bölüvereceğim. Cozur cozur vallahi bir güzel pişti ki. İnşallah videom da böyle iyi çıkıyordur. Çünkü tripoda koydum, o da olmadı. Yer değiştirmek zorunda kaldım. Şöyle bu baya baya güzel pişti. Şurada şöyle göstermek istiyorum size de.
Tostun kokusu bugün bana nasıl geldi? Ben Aksaray'da okuldayken böyle tost yaparlardı kantindeyken. Öyle bir koku geldi burnuma. O günler geldi aklıma. Niye öyle oldu bilmiyorum. Eski günlerim aklıma geliverdi. Bol malzemeli. İçinde her şey var. Videomda da gördünüz. Şöyle göstereyim. Bugün çörekle yapıyorum. Genelde normal şeyle ekmekle yapıyorduk. Ama bugün de böyle çörekle yapmak istedim. Bir sürü çörek getirdim evimizden. Şöyle bunları açıyorum. Açarken de bazen alt tarafından çıkartabiliyorum. O da elimi kesecek gibi oluyor. Şöyle keselim, açalım. Hasan'a dedim gel tost yapacağım, video çek diye. O da uyuyor. Biz de bir inek sağdık sabah. Ondan sonra aba elimi kestireceğim vallahi yine. Şöyle. İneklerimizi sağdıktan sonra eve geldik. Ben biraz kendi odamı toparladım. Bu tarafa geldiğim zaman o tarafa pek gidemiyorum kendi odama. İşte yemekte, bulaşıktı, tekrardan ahır işleri sağ sol derken. O yüzden sabahtan toplarım ben kendi odamı her zaman. Ondan sonra da yatakları falan düzeltiyorum. Ortada kirliler falan varsa onları getiriyorum. Öylece işlerim, kendi evimin işi bittiği zaman bu taraf zaten yapılıyor. Şöyle kaşar peynirimizi koyuyorum. Şöyle. Bugün 10 kilo süt daha ayırdım. Sema yengeme verdik onu da. Yani vereceğiz daha. Hasan bir geçse diye yazmış da Hasan uyanınca göndereceğim inşallah ona da. Şöyle koyalım. Domatesli sevmiyorlar. Bir tek ben seviyorum ama yine de yapın, belki yerler. Yemezlerse dura durur. Şöyle. Şöyle dizelim içine. Bol malzeme olsun. Böyle yaptığım zaman sanki şey gibi oluyor, bu pizza gibi oluyor. Şu peynirden de içine ekeleyim, boş yer kalmasın. Vallahi güzel oldu. Vallahi çıkın çıkın gelin yiyelim. Size de yapın vallahi gelin de. Can dostlar. Canım takipçilerim. Şöyle. Üzerine de bir yağsını sürelim. Yüksel.
Benim
Ha.
İneklerin şeysi patlamış, çeşmesi.
Ya.
Yüksel.
Ha, ineklerin ahırdaki suyu patlamış can dostlar. İyi ki gitmişsin vallahi. Daha çok şey derdi yoksa. Kamera da açmadı. Bugün hava sıcak. Hasan mı çıktı ki?
Şöyle. Cozurtuyu duyuyorsunuz ama niye bunun kapağı kayıyor ki? Bak yine oluyor. Hasan koşaraktan gitti ama ahıra mı gitti, lavaboya mı gitti bilemedim. Evet can dostlar, böyle tostlarımı pişiriyorum. Bugün neler yapacağım diye soracak olursanız, bugün de bir ev temizleyeceğim. Başka da bir tane abi adak şey göndermişmiş parası. Bilmiyorum Hasan'la onu dağıtır mıyız? Bugün perşembe. Aslında pazara gitmeyi istiyorum ama bakalım giderlerse eğer gideceğim, gitmezlerse gitmeyiz.
Hasan kesilmiş mi bak gel oğlum bir. Kapattım he.
Ha.
Şarjını söndürüyorlar mı dedim, bu söndürük değil dedim.
Bu pişene kadar ben de şuradan yenisini yapa durayım. Biraz etli olanların içine yapmak istiyorum. Elimi kesmemesi için. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Hasan. Ha, sütler verip gelecek. Kaptan gelene sesleniyor. Baba. Hı. Şöyle yapalım. Geçenlerde market dedik can dostlar. Bir de size anlatayım anımı. Ondan sonra Hasan'la beraber işte alışveriş falan yapıyorduk. O gün de yaşlı bir tane amca geldi. Oradaki bir tane eşyalar indiren çocuğa. Çok böyle adam o kadar şey üzülesi bir hali var ki yani. Kıyafetleri, kendisi çok yazık şeydi, böyle değişikti. Ondan sonra oradaki oğlana geldi işte çocuğa. Ben dedi yağ alacağım onu, bir paket yağ alacağım, tek bir paket yağ diyor. Böyle 2-3 kere tekrarladı. Nereden alacağım, nereden bulacağım dedi. Şu yağdan istiyordu büyük ihtimalle. O adamı gördüm böyle içim benim ezildi gitti. Size yemin edebilirim yani, o kadar da ciddiyim. Böyle canım gitti yani, adam dedim dursa da yağı parasını ödesek de versek dedik ama adam uçaraktan gitti. Adam gitti, bir daha da görmedim. Dışarıya falan çıktık malzemeleri aldıktan sonra etrafa çok bakındım. Adamı görüm de şu yağı verim diye. Aslında ben yağı vermeyi o an çok isterdim ama biz de parasını ödememiştik. Adam doğan bekler miydi? Beklemezdi herhalde. Çünkü çok acelesi vardı. Bu yağı abiye, o amcaya vermeyi çok istedim. Vallahi. Ama eğer ki bir gün nasip olur da o amcayı görürsem inşallah ufak tefek bir şey almayı çok isterim. Hatta evini bilsem böyle gelen yardımlardan vermeyi de çok isterim.
Çok şeydi yani. Sanki dedemi görmüş gibi oldum. Benim Kazım dedem vardı. O da aynı o öyleydi yani. O geldi gözümün önüne. Çok yardım etmeyi istedim ama adam bir uçak hızıyla geri gitti. Hasan'a da dedim hatta amcayı gördüm dedim. Şu yağı ödemiş olsaydık verecektik dedim. Niye demedin ya öder verirdik dedi. Keşke de o an ödesek verseymişim ama nasip kısmet bilmiyorum, inşallah tekrar karşımıza çıkarsa vermek nasip olur inşallah. Bir tostumuz daha yaptım. Biri daha pişti can dostlar. O zaman soframızda görüşelim inşallah. Ben bunları pişireyim. 3 tane oldu. Bir tane daha yapsam bize yeterli. İnşallah videom devamında görüşürüz. Evet can dostlar, biz kahvaltımızı yapıyoruz. Nail kardeşim gelmiş.
Kimse kimsenin kısmetini yiyemezmiş.
Hoş gelmiş. <laughs> Eyvallah, sen de kısmetin varmış.
Benim de kısmetim varmış bugün.
İyi oldu.
Değerli dostlar, Hasan'dan bir işimiz vardı. Hasan normalde beni alacaktı ama ben işlerimi toparladım.
Sen Hasan'a geldin. Biz Hasan'ı gücünü
Dedim ben Hasan'a geleyim, buradan gidelim.
Sen benim gibi havaslı olduğundan geldin bana.
uyandırdık. Odasına girmesem daha uyandıramazdım onu. Tripod almaya girdim video için.
Sabah bir kere bir çaldırdım.
Sevindirdim ben onu.
Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm.
Ana.
Aynen.
Sesini lan.
<laughs>
Yatmıyor arkadaşlar bu saat 4'e kadar.
Bunu işte arkadaşlar.
Bunlar uykuyu terk ettiler, yok.
Gece var ya saat 3'müşmüş. Ömer de alışmış artık bu gelince kapını şakırdatmasından uyanıverdi aynı şey gibi. Kalktık gayrı bir müzik çalınıyor, geri yattık.
Olsun bari ya.
Vallahi orada da hani arkadaşlar ondan da sohbet muhabbet derken saat 5'e geldi arkadaşlar.
Vakiti geçiriyor
Sabah yattım 5'e de.
Değil mi? Ben baktım. Ne beşi beşi geçmişmiş.
Ne mi?
WhatsApp'ta en son gösteriyor ya kaçta girdiğini.
Kalan.
5 küsürüdü.
Ne nezil arkadaşlar öbür şey de vardı. Ondan sonra gidin oğlum ben yatıyorum. Bura ne dedim ya sevgili gibi gibi. Bu kadar bura geçtim. Kalanlara gittim de onlar da yatmışlar ben gidince Allah Allah. <laughs>
İyi vallahi. O zaman bizlere afiyet olsun canlar. Videom
Eline sağlık. Tost da güzel olmuş vallahi.
Eline sağlık.
afiyet olsun hepinize.
İyi olmuş.
Bunlar.
Sevdiniz mi sucuğu? Baba sevdin mi?
Sevdim.
Ben de rejim bejim bozma.
Rejim var.
Yok bitti rejim.
Köy sucuğu gibi yiyorum, şey etmiyorum
Ne yapacaksın rejimi mecimi ya? Yaz geliyor diye.
He.
yani.
Sıcağına tellen.
Sen
<laughs> Ciddi adam.
kendimden kendim korktum. Yo.
Neden?
Ne bileyim bir hoş çıkıyor.
Yok canım, sen de kendine şey yapma lütfen.
<laughs> Arkadaşlar ahırdaydık. Babacan bugün yardım etti.
Evet.
Gündüz de Cansu'dan gördüm. Tek görüyordum. Yani dedik hava buz gibi herhalde bu sene
Yaz gelmeyecek.
Gözlerine şişmiş gibi olmuş hani kızarmış.
Cemre'yi ben de arıyorum nereye düştü diye bulamadım arkadaşlar Cemre'yi. Gören olursa bizim köyde bir sağsın.
Yitirdik Cemre'yi yol kenarında bulamadık.
<laughs>
Donuyor.
Cemre'yi gören olursa bizim köyde bir sağsın, bizim bura düşmedi herhalde.
<laughs> Vallahi çok soğuk arkadaşlar.
Vallahi donuyor bizim bura. <laughs>
Hasan şimdi köpeklere yal çalıyor. Ben de
Normalde diyorlardı ki Cemre düştü mü her taraf şey yapar. Ben de ona göre suları falan açtıydım.
Cemre düşüncü kar tutmazmış.
Geri kapattık vallahi.
Görüyorsunuz tutmayan karlarımız.
Vallahi ne tutma, tutma değil, oynatıyor bile.
Vallahi donuyor. Bir de soğuk.
İnsanlar mı değişti, mevsim mi değişti, nesil mi değişti, ya Rabbi.
İnsanlar değiştikçe mevsimler de değişiyor maalesef ki.
Vallahi kafamıza taş yağacak, yo.
Mevsimler de insanlara ayak uyduruyor.
Nisan'a girecek daha da.
Normalde Nisan benim ayım arkadaşlar. Hasan, Nisan ne ayı?
Nisan ayı Cansu'nun doğum ayı.
Hasan Bey. Ay evet ve Ömer'imin.
Biraz evet Ömer'in ayı.
<laughs> İkimizin.
Allah. Vallahi bakacak görecek işte elimizin gittiğince bunların doğum gününü kutlayacak arkadaşlar. Gönlünü boşaltıyor.
Hayatım varlığın yeter.
Önüm değil hediye ediyorum yani alma diyorum.
Yani.
İyi o zaman o da güzel.
Bilirsin öyle şeyler hiç arayan birisi değildim.
Evet.
Değildim demişsin bak hele.
Hadi.
<laughs> O zaman artık arayan birisiyim.
Öyle mi?
<laughs> Evet.
Bakacak görecek bakalım.
Sen ne ördün? Ben bak hele Hasan kafasını sevemiyor ama sırtını bana getiriyor. Aslanım bu benim. Aslanım üşümüş sırtın. Git yerine bir yat hadi.
Ne yapacak ekmek yiyecek.
Anam! <laughs> Ben de biraz can acıtarak sevmeyi severim. Hasan bir kurek götürelim buradan.
Evet.
Biz bugün pırasa sökeceğiz.
Beni niye işin içine kattın?
Ama sen benim videomu çek de ben söküm diye.
Öyle mi?
Hı hı.
Ha.
Sen yoruldun, ben sökerim.
Yok.
He.
Eyvah. Çok gerek ya getir abi bir kürek al gel.
Kürek de temiz var mı ama?
Öyle vallahi bilmiyorum. Toprağı değdirdim mi zaten şeydir. Güzeldir.
Vallahi her yer felaket. Kargış kıyamet bitmiyor. Bir de çamur var. Ben de bekle. Aba. Dışarıda daha soğumuş. Hasan nasıl hızlı gidiyorsun ya? Ana. Benden kaçıyor gibi gidiyor. Senden biz yakalamış mı oynuyor? Hasan şu küreğimizden kenar... Ay! Şundan öyle dıştan dıştan yapsak olmaz mı öyle?
Olur ya gel bakalım bakalım bakalım.
Sen küreğimizden sen videomuzu çek. Ben de sen yorulduk şurada şuraya. Yemek olarak da patates kızarttım sen seversin diye.
Evet.
Ondan sonra yumurta haşladım, çıtlık salatası yapacağım.
Güzel.
Çorba yapacaktım, annem de içen olmaz boş ver dök yok dedi.
Çünkü aklım çorba yapmış çok hoşuma gitti. Mercimek çorbası ama milyonlar ne kadar güzel oldu. Nerede?
Şurada.
Esas mı?
Hı hı.
Şu yukarıda dön.
Şunu tümsek. Abam burayı iyice soğukmuş ya. Hasan.
Manyak değil.
Ben kazdım mı sen yorulduysan? Allah.
Çamur bu.
Senin sobanı dolduracağım. Bizim evinkini doldurdum. <coughs> Yemeğinizi hazırlayayım da dedim. Ondan sonra sobanı doldururum diye düşündüm. Hadi bakalım madeni bulabileceğini. Düşün hele oraya kazıyormuşsun, sana altın çıkıyormuş.
Ha çıktı bile hemen.
Çıkar.
Bana altın mı kondu? Ben altından pek aram yok ya.
Ya.
Altın sen sev.
Altın benim severim.
Ben sevmiyorum ki.
Bayanların vazgeçilmezidir bence can dostlar.
Bana sadece
Burada bana hemcinslerimin hemen destek olmasını bekliyorum.
tamam ona bir şey demedim. Araplara ben bir şey.
Ya yok yok öyle değil.
Bayanlara ben bir şey. Ama bayanlara.
Yani altınlar severler ya, o yüzden diyorum.
Sadece bayan sever. İlk altını.
He. Hemcinslerimden sevdikleri altın şekillerini sorayım.
O nasıl konu?
<laughs> Elinden çek ver istersen. Ana nasıl bak hele. Abam buz gibi.
Vallahi donuyor.
Sen hep kırçtın ama.
Ben çıkarttım sen de. Al gel. Videomuzu durdur ben yoksa donacağım.
Ah şöyle tut telefonumuzu.
Donduruyorlar.
Ben de terliklerimden çıkıverdiydim.
TD'yle tam yerine gelmişsin valla.
He.
Gördüğünüz arkadaşlar çıktı. Pırasalar çok yukarı konmuşsun zaten.
Bir şey olmaz ki.
Gerçi toprakta olunca. Ha.
Bunlar temizledin az sonra. Gümüş gibi çıkar. Havalar biraz ısındı ya. Baksana dışı bayağı yumuşamış ama içi çok güzel bunun.
Bir kat ya o üstte zaten yenilmez sert olur. Allah.
Şunu da alıp bunların üstüne geri toprak at.
Tamam hadi bakalım.